Final Destination serisi uzun bir aranın ardından yeniden sinema severlerle buluştu. Son Durak, Kan Bağı adıyla vizyona giren yeni yapım hem eleştirmenlerden hem de izleyicilerden aldığı olumlu tepkilerle dikkat çekiyor. 2000'li yılların başında büyük ilgi gören bu korku serisi yeni filmiyle sadece nostalji yaratmakla kalmadı, aynı zamanda beklentilerin çok üzerine çıkarak serinin en çok beğenilen halkası olmayı başardı.
Final Destination Bloodlines, Türkiye dahil pek çok ülkede gösterime girdiği ilk gün itibarıyla büyük ilgi topladı. Rotten Tomatoes platformunda eleştirmen puanı 92, doğrulanmış izleyici puanı ise 90 olarak açıklandı. Metacritic sitesinde aldığı 74 puan ise bu türdeki gişe filmleri arasında yapımı yılın en çok takdir edilen eserlerinden biri haline getirdi. Bu olumlu yorumlar gişe rakamlarına da yansıdı.
Filmin sadece Amerika Birleşik Devletleri'ndeki açılış gününde elde ettiği gelir 21 milyon dolar seviyesine ulaştı. İlk hafta sonunda toplam hasılatın 48 milyon dolara yaklaşması bekleniyor. Bu başarı, Kan Bağı'nı serinin şimdiye kadarki en iyi açılış yapan filmi yapıyor. Filmde yine seriye özgü bir anlatı izleniyor. Ölümden kaçan karakterlerin kaderlerini değiştirme çabaları bu kez farklı bir tarihsel arka planla ele alınıyor.
Hikaye, 60'lı yıllarda yaşanan bir kule çöküşüyle başlıyor. Genç bir kız, bu olayla ilgili tekrar eden kabuslar görmektedir. Zamanla bu kabusların büyükannesinden ona geçen bir tür kehanet olduğunu anlar. Geçmişte büyükannesi binanın yıkılacağını önceden görmüş ve bazı kişileri felaketten kurtarmıştır. Ancak yıllar sonra torunu, aile üyelerinin sırayla öleceğine dair görüntülerle karşı karşıya kalır.
Genç kız bu döngüyü kırmak ve ölümün planını bozmak için zamana karşı bir mücadeleye girişir. Yönetmen koltuğunda Adam Stein ve Zach Lipovsky ikilisi bulunurken, başrollerde Caitlin Santa Juana, Theo Briones, Richard Harmon, Owen Patrick Joyner, Anna Lore, Brec Bassinger ve Tony Todd yer alıyor. Film hem görsel diliyle hem de anlatımıyla seriye taze bir soluk getirirken Final Destination evrenini yeni kuşakla tanıştırıyor. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.